Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sanki yıllardır günün menüsü videosu çekmiyormuşum gibi. Bugün menüde e, karnabahar kızartması var, patates var fırında kremalı. E, şimdi karnabaharlarımı bir taşım kaynattım böyle. Su kaynadıktan sonra üç dört dakika kaynattım. Karnabaharlarım hala sert. Sadece ilk çiğliğini aldım. Bir tane yumurta kırdım, içine tuz koydum. E, birazcık galeta unu koydum. Bunun içine de tuz koyacağım şimdi. Önce yumurtaya, sonra galeta ununa batırıp yağda kızartacağım. Yumurtamı çırpacağım şimdi. Şimdi kremamı fırın kabına aldım. İçine iki diş doğradığım sarımsağı atıyorum. Birazcık zerdeçal koyuyorum. Biraz karabiber. Biraz da köri koyuyorum. Bolca tuz koyacağım çünkü patates tuzu çok fazla çekiyor.
Aşkım yine harikalar yaratmaya devam ediyor.
Şimdi güzelce kremayı, sütü, patatesi, baharatları karıştırdım. Semih'in rendelemiş olduğu kaşarı üstüne koyup fırına atacağım.
Bu arada Semih bir dünya abur cubur almış ama biz yarısını tükettik film izlerken. Bugün pazar, bütün gün yattık bildiğin. Açlık Oyunları serisini izliyoruz. Açlık Oyunları değil mi Açlık filmi? Aynen, doğru söyledim. Abur cuburları göstereyim. Duble up. Aşkım bunun markası ne ya?
Melodi.
Brownie de almış. En sevdiğim çikolata bu. Çikolata. Çikolata. Fındıklı, içinde devasa fındıklar var. Bu kadar mı? Bir de şunu. Bir de krema falan almıştım. Onları şimdi yemek yapıyorum. Patatesi fırına attım. Ee, karnabaharlar hazır kızardı. Onları bölüştürdüm tabağa. Şimdi birazcık e, makarna kaynatacağım. Birazcık makarna koyacağım. Sonra en sonunda patatesleri koyacağım. Günün menüsü böyle olacak. Makarna da hazır. İç, İçine tereyağı ve ım, tel peynirden koydum. Şimdi bunu da tabaklara bölüştüreceğim. Patateslerimiz de hazır. İşte hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.